Şık şık pervanen. Ben de bineyim mi elvaden? Şık şık pervanen. Ben de bineyim mi ehmadem? Şık şık pervanen. Ben de bineyim mi elvaden? Şık şık pervanen. Ben de bineyim mi ehmadem? Gel hadi gidelim güzel diyarlara, koş koş hadi güzel diyarlara. Gel hadi gidelim güzel diyarlara, koş koş hadi güzel diyarlara. Hadi gel hadi gel benimle gel. Koş hadi koş güzel diyarlara. Gel gel hadi benimle gel. Hadi gidelim güzel diyarlara. Hadi gel hadi gel benimle gel. Koş hadi koş güzel diyarlara gel. Gel gel hadi benimle gel. Hadi gidelim güzel diyarlara. Hadi koş hadi koş güzel diyarlara. Güzel diyarlara. Şık şık pervanen. Ben de bineyim mi elvaden? Şık şık pervanen. Ben de bineyim mi ehmadem? Şık şık pervanen. Ben de bineyim mi elvaden? Şık şık pervanen. Ben de bineyim mi ehmadem? Gel hadi gidelim güzel diyarlara. Koş koş hadi güzel diyarlara. Gel hadi gidelim güzel diyarlara. Koş koş hadi güzel diyarlara. Hadi gel hadi gel benimle gel. Koş hadi koş güzel diyarlara. Gel gel hadi benimle gel. Hadi gidelim güzel diyarlara. Hadi gel hadi gel benimle gel. Koş hadi koş güzel diyarlara. Gel gel hadi benimle gel. Hadi gidelim güzel diyarlara. Koş hadi koş güzel diyarlara. Güzel diyarlara.